Başkanım, sistemi anlatıyordu değil mi yöntemi uyguladık.
Sayın Başkan, bu parti demokrasiye sizin kuralların karşısında kuruldu. Bu parti...
Doğru, aynen.
Bravo! Bravo!
Danyal Başkanımla beraber, Danyal Başkanımla beraber
Lütfen, lütfen bana izin verin. Lütfen, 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 lütfen bana izin verin. Lütfen, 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 lütfen. Bu parti demokrasiye kuruldu. Lütfen, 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 lütfen konuşacağım, konuşacağım.
Başkanım, başkanım, bak yapmayın.
Konuşacağım, konuşacağım. Konuşacağım, konuşacağım.
Güzelim kongreyi ne hale getirdi?
Geriye çekeyim ben, geriye çekileyim.
Değerli arkadaşlar, şu güzelim kongreyi, şu güzelim kongreyi provoke ediyorsunuz ya. Yakışır mı böyle? Ayıp ya. Şurada güzel, bu kadar güzel kongrenin geldiği hale bakın. Otursun herkes yerine lütfen. Lütfen oturun. Ya da çıkın dışarıya. Çıkın dışarıya, boşaltın salonu. Boşaltın salonu. Ya yakıştı mı böyle bir şey şimdi size? Arkadaşlar, lütfen boşaltın salonu. Boşaltın salonu lütfen. Oy kullanılacak. Boşaltın salonu. Boşaltın salonu, seçim kurulu oy kullanma için işlemleri tamamlasın. Hadi arkadaşlar. Hadi. Hiç yakışmadı. Bu kadar güzel kongreye yakışmadı. Yakışmadı. Boşaltın lütfen.
Şu güzelim kongreyi, şu güzelim kongreyi provoke ediyorsunuz ya. Yakışır mı böyle? Ayıp ya. Şuraya güzel, bu kadar güzel kongrenin geldiği hale bakın. Otursun herkes yerine lütfen. Lütfen oturun. Ya da çıkın dışarıya. Çıkın dışarıya, boşaltın salonu.